Oktay abi bu sefer ne yapıyoruz?
Bu sefer uzaktan çalıştıracağız arabayı.
O ne demek abi ya?
Uzaktan korna çalacağız, far yakacağız, tavan lambası yakacağız, bagaj açacağız, park yakacağız, kontağı açacağız, sisi yakacağız, marş basacağız. Demek.
Uzaktan derken? Yani o ne demek abi?
Bluetooth'un çekeceği az önce denedik kaç metre? 100 metre mi? 100 metre denedik, 100 metreye kadar telefondan uzaktan kumanda edeceksin arabayı.
Yani Bluetooth çeken her yerde arabayı çalıştıracaksın, farları yakacaksın.
Evet.
Doğru mu?
Evet. Aynen öyle.
Çok güzel abi. Araç?
İnşallah.
Araç ne? Araç Renault 19.
Araç Renault 19. 98 Renault 19.
Peki bu işin maliyeti ne kadar abi?
Maliyeti daha belli değil. Belli olduğu zaman açıklayacağız. Ama minimum 700-750 lira civarı komple işçilik hepsi dahil.
İşçilik dahil.
Evet. Bir senede garantisi var.
Hayırlı işler abi. Bol kazançlar diliyorum sana. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Evet. Oktay abi uğraşmaya devam ediyor. Oktay abi.
Efendim?
Şimdi araç sahiplerinin soruları olacak. Ben sana birkaç tane ileteyim.
Tamam.
Abi bu bütün araçlar için uygun mu? Yani bunu bütün araba, bütün markalarda bu sistem kullanabilecek mi? Bir de sadece bu saydığın özellikleri mi yapabiliyoruz? Mesela dedin ya parkları açacağız, sisleri yakacağız, kontağı açacağız. Dedin ya hani başka bir özellik de daha yapabiliyor muyuz abi? Biz buna başka bir şeyler ekleyebilir miyiz? Mesela ben sisi çıkartıp başka yerine, onun yerine başka bir şey koymak istiyorum. Bunu yapabiliyor muyuz?
Bunların hepsi değişir. Hiç sıkıntı yok. Korna, far. Mesela bunun yerine bir tanesi iptal edilir, silecek bağlanır. Oldu geri vites lambasını istiyorsun, geri vites lambası olur. Şimdi bazı immobilizeli arabalar var mesela. Marş bastıramazsın. Ya adam gidecek marş immobilizerini iptal ettirecek. Ya da kullanmayacak. Kullanmak istemeyenler de olacak. Ne yapacaksın? Marşı iptal edersin. Marşın yerine silecek bağlarsın mesela. Mesela bunda kapı yok. Kapı işini yapmadım. Yapan isterse yaparız. Yedek anahtar olursa mesela yedek anahtarı içine monte edeceğiz. Komple dağıtacağım ben bunu. İçine tetik yaptıracağım. Uzaktan beri kapıları açık kapatmak için. He, arabanın orijinal merkezi kilidi varsa alarmsız onu yapılabiliyor. Onda sıkıntı yok. Mesela Hyundai Era. Tesisat olarak en güzel arabalardan bir tanesi. Ona gerek yok mesela. O kapıları açıp kapama yapılabiliyor mesela çok basit bir şekilde. Ama marş basma olmayabiliyor. Bu komutlar istediği gibi değişiyor. Tuşlu bir de şöyle güzellik var. Şöyle gösterelim.
Program yazılım. Evet.
Tamam abi.
Şimdi ben sistemi şu anda buna göre kurduğum için bunun aynısı şu anda. Korna, far, tavan lambası, bagaj, park, kontak, sis lambası ve marş. Buradan arabaya bağlandığı zaman sistem şu anda kapalı. Buradan Bluetooth'a bağlanıyor. Zaten bir tane kopma olmuyor. Buradan hepsini çalıştırabiliyorsun. Aynı zamanda bunun bir de galiba silmişim ben onu. Aynen. Bu programı gereken onu silmişim. Bir de sesli komut da var aynı şekilde. Yani isteğe bağlı sesli komut da olabiliyor.
Yani tuşlama yerine sesleme de yapabiliyoruz, doğru mu?
Evet. Sesli olarak mesela çalıştır diyorsun, çalışıyor. Kapıları aç diyorsun, kapıları açıyor. Hani isteğe bağlı değişiyor. Ama tuşlu sesli komuta göre daha güzel çalışıyor. Çünkü gözünü hemen hızlı bir şekilde çalışabiliyorsun.
Ya zaten herkes günümüzde Android, yani akıllı telefon kullanmayan yok.
Aynen.
Bence de çok mantıklı abi.
Ya o da sesli ama şimdi tuşlu her zaman daha iyi. Çünkü hemen peş peşe basabiliyorsun böyle. Ama ses komutta tek tek söylüyorsun hepsini. Biraz daha ağır oluyor tabii.
Anladım abi. Ortalama ne kadar sürecek bu iş? Yani kaç?
Arabaya montajı mı?
Evet, montaj.
Aracın montajı yaklaşık 3-4 saat sürer. Çünkü daha vites montajımız da var. Vitesteyken çalışmaması için. Boştayken çalışacak çünkü sadece.
Hepsi ayrı ayrı birer işçilik, doğru mu abi?
Evet. Aynen öyle.
Abi videonun sonunu sabırsızlıkla bekliyoruz.
Tamam bakalım inşallah.
Evet, Oktay abi projeyi bitirdin herhalde.
Proje bitti.
Bize kısaca anlatır mısın abi?
Kısaca montajını yaptık. Her şeyini.
Montaj ne kadar sürdü abi?
Montaj toplam 7 saat sürdü.
7 saat.
Tabii biraz çünkü özellik fazla olduğu için. Şimdi Bluetooth'umuz bağlanmaya bekliyor şu anda.
Evet abi.
Bağlanmadık.
Şimdi bağladığımız aparat yani cihaz şu cihaz mı abi?
Evet. Evet, uzaktan erişim cihazı.
Bunu bir yere monte ediyoruz herhalde, doğru mu?
Ben torpidayı arabadan arabaya yer değişir. Benim müşterim buraya istediği için ben buraya yaptım.
Anladım.
Yerden yere değişir o. Arabanın ön tarafına da olabilir.
Evet abi.
Su geçirmez kutu bu.
Anladım.
Olabilir.
Şimdi bize program ve araba hakkında yaptıklarının hakkında biraz detaylı bilgi verir misin abi? Nasıl başlıyoruz? Ne yapıyoruz?
Şimdi ilk önce programı açıyoruz.
Evet.
Buradan Bluetooth'ta bağlantı yapıyoruz. Zaten yarım sene ışık şimdi sabit yanacak. Şuradan bağlandığı zaman. Arabaya bağlan diyoruz. Araba bağlandı.
Bu Android özelliği olan tüm telefonlarda kullanabiliyoruz, doğru mu?
Evet, sadece ama sadece Android. Ha, Apple telefonlarda çalışmıyor.
Sadece Android. Anladım abi.
Şimdi test yapabiliriz mesela. Ne diyelim? Park diyor. Yakıyoruz. Gördüğünüz gibi parklar yanıyor. O tarafı göster istersen.
Araç aydınlatması, parka bağlı olan her şey yanıyor, doğru mu?
Şu anda evet kapattım. Mesela farları yakıyorum. Farlar yandı. Kapattım. Tavan lambası.
Yandı. Kapattım. Sis lambası. Önde gözüktüğü gibi, göstergede gözüktüğü gibi. Bu bagaj. Bagajı göremeyecekler ama ben yine açıyorum. Bagaj açma.
Ses geldi abi zaten.
Evet. Bagaj açma. Korna. Marş basma çift tık. Güvenlik açısından. Çünkü bunlar
Tek seferde çalışmasın diye, ne olur ne olmaz diye iki tık yaptın, doğru mu abi?
evet. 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 Şimdi kontağı açıyoruz. Kontağı açtık.
Evet, gördüğünüz gibi hiçbir müdahale yok. Her şey telefonla.
Arabamız boşta. Vitesteyken zaten çalışmaz.
Bu özelliği de yaptın, doğru mu abi?
Evet.
Araba vitesteyken çalışmayacak sadece.
Cikleyi çekik bırakırsınız. Kaloriferi de açık bırakabilirsiniz mesela kışın ısınması için. Ondan sonra marş basıyoruz. Çift tık. Çalıştıktan sonra marş durur. Piyasadaki programlar gibi değil. Saniyeli değil. 10 saniye basmazsa 10 saniye marş basar. Hani 10 saniyede almazsa 10 saniye marş basar. 2 saniyede çalışırsa 2 saniye marş basar. Hani bir dakika çalışmazsa bir dakika marş basar.
Çok iyi abi.
Sen buradan istop edene kadar. Sistem o şekilde. Yani piyasadaki sistemler gibi değil. Buradan aynı şekilde istop edebiliyoruz. Sistem bu kadar. Başka bir sıkıntısı yok. Buradan kapatabiliriz. Bundan sonra daha bir sıkıntısı yok.
Söyleyeceklerim bu kadar, doğru mu abi?
Evet.
Abi eline sağlık. 10 numara bir sistem.